Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomuzda sizlerle beraber Xiaomi'nin MTK cihazlarına imei repair nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağız. Konuya geçmeden önce birkaç tane konu var. O konular hakkında görüşmek istiyorum. Birincisi uzaktan bağlantı. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bu bizim uzaktan bağlantı yaptığımız, çok özür diliyorum bir saniye. Şöyle göstereyim aynen. Uzaktan bağlantıda insanlara yardımcı olduğumuz, fikir alışverişi yaptığımız, sıkıntıların ve dertlerini çözmeye dayalı bir grubumuz Telegram'da. Gelip katılabilirsiniz arkadaşlar. Telefoncuların mesela bir cihaz götürüyorsun telefoncuya, 300 lira para çekiyor. Burada mesela 100 liraya o işi halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Birinci konumuz o. İkinci konumuz kayıt yapılan ve yapılamayan cihazlar hakkında. Çünkü çok fazla yorum gelmeye başladı videonun altındaki yorumlar kısmına. Çok fazla hani abi X3 Pro'ya imei repair olur mu? F3 imei repair olur mu? Note 10 imei repair olur mu? Mi 11 imei repair olur mu gibi. Bunlarla ilgili bir açıklama yapmayı düşünüyorum. Herkesin aydınlanması konusunda bir açıklama yapmayı düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili bir video çekip paylaşacağım arkadaşlar. Üçüncü konu RSI kilidi. RSI kilidi nedir? Nerede var? Hangi cihazlarda var? Yeni çıkan cihazlarda neden çift hat var? RSI kilidi. Bu konulara da değineceğim size arkadaşlar. Telefonların neden kayıt olmaması bu arada RSI kilidi ile alakalı tamamen. Bu konuyu da sizlerle birlikte değineceğiz. Atmayı düşündüğüm soru cevap videosu gibi olacak ama soru cevap değil. Hani temel sıkıntı, herkesin merak ettiği bir konu. Fazla uzatmadan, fazla sık boğaz etmeden videoya geçmek istiyorum. Programımızı açıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu yöntem sadece MTK cihazlarda veri kaybı olmadan, herhangi bir veri kaybı olmadan ve çok kısa bir sürede yapılıyor arkadaşlar. Ve bu işlem için telefoncular gerçekten cüzi miktarlar alabiliyor. Yani ben 200 lira, 300 lira alanını gördüm. Acemiliğe gelip kaptırmayın arkadaşlar bu videoya buraya kadar geldiyseniz. Ki bunu da benden başka veren yoktur diye düşünüyorum. Çünkü herkes ENG modunu paylaşmış.
Örneğin Note 8 Pro'muz bizim arkadaşlar bildiğiniz üzere MTK cihazdır. İlk başta işlem başlamadan önce içindeki, sizin anlayacağınız dilden söylüyorum, İçindeki imei'yi silmemiz lazım. NVA RAM resetleye giriyoruz arkadaşlar. Buna girmeden önce araçlar, burada gerekli driverlarımızı kuruyoruz arkadaşlar. Ardından bir tane daha kurmamız gereken bir şey var. Bir saniye. Vereceğim iki tane şey daha var. Bunları tabii ben vermeyeceğim size arkadaşlar. Çünkü bu zaten ücretli bir araçtır. Ücretli bir tool'dur. Ben sadece hani telefonculardan daha uyguna bu işlemi yaptığım için videosunu çekeyim dedim. Şu şekilde indire giriyorum. Umarım arkadan ses gelmiyordur çünkü bayağı bir ses var. Arkadaşlar şurada gördüğünüz VC ile başlayan bir de libUSB zaten bunu kendisi kuruyor. Sadece VC ile başlayana kurmamız gerekiyor. Bunun kurulumu 5 dakika falan alıyor. Neyse onunla geçtik, onu da hallederiz size. Ardından ekstra kısmına NV RAM resetle girip yazılım yaz diyoruz. Bu içindeki imei'i silecektir. Şimdi yapmamız gereken ilk başta Bootloader modunda cihazı kapatıp USB kablosunu takacağız. Ondan sonra Brom portunu bağlayacağız. Bunda cihaz aynı şekilde kapalıyken ses açma ve kısma tuşuna basılı tutarak kabloyu bağlayacağız. Yaklaşık bir 20 saniye geçmez bu işlem hallolur. Onarma kısmına geleceğiz. Şöyle bir sallama imei yazdım. Onar dediğimizde yine aynı şekilde cihazı bağlayacağız. Güvenliği falan sıfırlayacak. Bot açık kapalı fark etmiyor. İşlem bittiğinde zaten 20-25 saniye kadar bu da sürer. <clears throat> Yaklaşık 1 dakikada imei atılmış olur. Hani evinizden çıkmadan 5 dakika içerisinde girer programları kurar, hallederiz. Bir tane daha mesela cihaz örnek göstereyim. Note 9 serimiz bildiğiniz üzere MTK bir seri, kullanan kişi sayısı fazladır. Gördüğünüz gibi buna da aynı yöntem, az önce yaptıklarımı tekrar yapmayacağım. Redmi 9 var mesela. Redmi 9 Lancelot aynı şekilde. Note 10 var. Yazamadım. Tek elde yazıyorum, pardon. Note 10 S var arkadaşlar. Note 10 Note 10 Suntay, Note 10 Mojo, bunlar yeni çıkan Note 10 serileri. Onlara da imei repair olmuyor. Ama Note 10S, redmi Note 10S, o da MTK cihaz olduğu için aynı yöntemle imei repair mümkün. Arkadaşlar videom buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Telegram linkimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. İşlem yaptırın ya da yaptırmayın. Ailemizi büyütmek istiyoruz. Kemik kadro yavaş yavaş oturuyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya da like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Allah'a emanet.